Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'a video eklemek için DNS ayarlarını göstereceğim. Başlayalım. İlk önce denetim masasına giriyoruz. Ağ ve internete gördüğünüz gibi var burada. Ağ durumunu ve görevlerini görüntüle diyoruz. Böyle bir ekran çıkacak. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diyoruz. Sizin ağınız farklı olabilir. Benim ağımın adı Efaç. Giriyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. Evet. İnternet protokolü sürüm 4'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullana tıklıyoruz ve böyle olacak sıralama. Tercih edilen DNS sunucusu 4222. Diğer DNS sunucusu, yani bizim DNS sunucumuz olması gereken 4225. Bunları yaparak video ekleyebiliyoruz. Eğer bunları yapmazsak video ekleyemiyoruz. Herkese başarılar.